Avuçlarını açıyorsun. 14 tane asker karşına düzülüyor. Ellerinde sopa, yaylı jop, plastik jop. Komutan tempoyla, ritimle işkence yapıyor. Bir de bunu kahkaha atarak yaptırıyor. Diyor ki vurma vaziyeti al. Asker kaldırıyor jopu. Biz ellerimizi uzatmışız. Hop dediğim zaman vuracaksınız diyor. Hop diyor, asker vuruyor kolumuza. Hop diyor, vuruyor. Bu sefer tempoyu yükseltiyor. Yükselttikçe hızlı hızlı asker vuruyor. Diyor hop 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 hop. Sonra yavaşlatıyor diyor hop hop, alay ediyor, dalga geçiyor. Bizler bu kollarımızın şişkinliğinden, siyahlığından, morluğundan ağıtlar yakıyor, ağlıyoruz. O böyle kahkahalar atıyor. Bakıyor ki bir asker yavaş vuruyor. Gidiyor onun elinden jopu alıyor. Kendisi vuruyor, adamın kolu kopuyor adeta.
Bu işkencelerde sağ sol ayrımı da yok.
Tabii, yok, bütün mahkumlar.
Siz çünkü biz solculara yapılan işkencelere de ağladık demiştiniz daha önce.
Yani tabii. Şimdi yerde kıvranıyor arkadaşın, sen de sıranın sana gelmesini bekliyorsun. Yerde arkadaşlarını ağlıyorsun. Sen dayak yesen o kadar ızdırap duymazsın. Çünkü ekmeğini bölüştüğün, solcu da olsa sağcı da olsa beraber ekmek bölüştüğün arkadaşın gözünün önünde hakarete maruz kalıyor. Bunları izlemek çok büyük bir zulüm insana. Çiğniyor. Bu sefer biz askere yalvarıyoruz. Ya lütfen hızlı vur kardeşim, aman yani görür gelir senin elinden alır, o bizi dövmek zorunda kalır diye. Askere biz yalvarıyoruz. Askerlerin bir kısmı bizi döverken ağlıyorlar. Gözlerinden yaşlar geliyorlar. Adam kahkahalar atıyor. Bu elimize vurma faslı bittikten sonra biz zannediyoruz ki mesela yarım saat bizi böyle tempolu jopluyorlar. Biz zannediyoruz ki işte bitti. Öyledir. Dombalma vaziyeti al. Dombalma vaziyeti alıyoruz. Bu haya yerimizi tutuyoruz. Böyle eğiliyoruz. Böyle eğiliyoruz. Arkamıza birer tane asker geliyor. Elinde sopa. Aynı davul çalar gibi. Yine komutanın temposuyla. Dombalma vaziyeti al. 14 mahkum eğiliyoruz. 14 tane asker arkamızda. Hop deyince vuracaksınız oğlum diyor. Hop vuruyor. Hop! Hop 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 deyince tempolu vuruluyor. Sonra yavaş hop hop vuruluyor. Bu saatler sürüyor. Senin sırtına vuruyorlar, omzuna vuruyorlar. Kıçına vuruyorlar, baldırlarına vuruyor. Her tarafın simsiyah vuruyor. Simsiyah vuruyor. Ondan sonra mesela baygınlık geçiren oluyor. Dayanamayan oluyor. Pat yere düşüyor. Sen zannediyorsun ki komutan gelip kaldıracak. Adam yere yıkıldı ya. Alçak Türk üniformasını binlerce yıllık şerefli tarihiyle bütünleşmiş dünyada saygın İstanbul surlarından kapıdan girerken çiçekler üzerine atılan merhametli savaşlarda çocukları bir kenara ayırıp, kadınları bir kenara ayırıp yiğit mücadele eden bu ordunun o şerefsiz mahlukları giydikleri üniformaları kirlettiler. Girdikleri köylerde kirlettiler, şehirlerde kirlettiler, kahvehanelerde kirlettiler, kentlerde kirlettiler, cezaevlerinde kirlettiler, sorgu merkezlerinde kirlettiler bu alçaklar. Bu sefer yere işkenceden yıkılan arkadaşımızın üstüne çıkıyor bu botlarıyla. Ağzını çiğniyor, göğsünü çiğniyor, gözünü çiğniyor, kahkaha atıyor bunları yaparken. Bunları yaparken kahkaha atıyor, gülüyor yani. Bunların böyle bir halet-i ruhiye içerisinde olabilmelerinin ne Atatürkçülükle bir ilgisi var, ne Marksizmle var, ne Allah'la var, ne Kur'an'la var, ne Amerika'yla var, ne Rusya'yla var. Bu alçaklar gittikleri her yerde terör örgütüne malzeme sağladılar, insan kazandırdılar.
Evet. Kuşkusuz.
Devlete ve şartlara isyan eden insanlar örgütün peşine gidip düştü. Sadece bu PKK fikir görüş, dünya görüşünden sempati toplamadı. Bu zalimlikler o Diyarbakır cezaevlerinde, Mamak'ta, Metris'te, Türkiye'nin bütün cezaevlerinde hakarete maruz kalmış insanlar sadece kendileri değil, aileleri de ağır hakaretler, işkenceler görmüş. Arananlar evlerine gidip rahatsız edilmiş. Benim annem cezaevine düştüğümde gözlerini kaybetti. Ama oldu. Onlar kör kör cezaevi kapılarını şoplandılar. Hakarete maruz kaldılar. Şimdi o dönem on binlerce hakarete maruz kalmış ülkücüler bugün çıkıp ekranlarda veya basında konuşma gereği duyuyorlarsa bu onların ekran sempatisinden, şöhretinden olduğunu söylemeye çalışıyorlar. Bu da bir alçaklık. İnsan ülkedaşlarının maruz kaldığı adaletsizliği, haksızlığı, hatta halen haksızca 20 ülkücünün uyduruktan nedenlerle yüksek yargının vermiş olduğu uyduruktan nedenlerle hala 20 yıldır 30 yıldır cezaevinde tutulmalarının hesabını sormayanlar ne diye politika yapıyorlar? Orada ne güne duruyorlar? Biz onları o sırça koltuklarda otursunlar diye mi onlara oylar verdik, destekler verdik? Bizi bu ülkeler mi bir araya getirdi? Biz bu idealler için mi vardık? Keşke ülkücüler dimdik politik olarak durabilselerdi de biz barajın altında olsaydık, mecliste olmasaydık.